Başlayalım. Hepin, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scary Obby oynayacağız.
Korkunç obby oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz korkunç obby'lerin üst... Yine ne oldu? Aa! Aa!
<gasps>
Pislik mide bulandırıcı kadın seni.
Ya ilkten mi yaparsın?
Ananı avradını. Aklım çıktı.
<laughs> O kadar da korkutucu değildi.
Kes.
İyi de biz tam gidiyorduk.
Çok mantıklı abi. Nasıl çıkacağım la ben buradan? Niye böyle çıkamıyorum? Ha çıktı.
Ha.
Ha buldum buldum buldum.
Hayalet mi olduk ya biz, üstümüz değişti.
Aa!
Aa! Kılıç verdi sana. Ölsene.
Aa! Aa! Aa!
Çek.
Aa! Aa!
Ya ne oluyor?
Aa, öldüm ya. Çok korktum. Sesini kıssak mı acaba?
Yok ya. Bir şey olmaz.
İnşallah sesinde, müziklerinde falan telif yoktur arkadaşlar. Sonradan sıkıntı çıkıyor. Bizler için de sizler için de. Aha oğlum çok parlak yapmışlar burayı ya. Kör oldum. Değil mi Zeynep?
Gerçekten.
Gözlerim şu an görmüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bir yer çok fosfor bir yazı vardı. Uzaktan okuyamadım ben. Yoksa uzakta... Oy.
Aha.
Kara.
Aha.
Hayır abi şey olmuş, gitme daha gitme. Bak karanlık olunca tabii ki geliyor.
Ananı avradını. Aa, gene şey oldu. Ne dedi? The end is near. Sonun yakındır.
<laughs>
Ne oldu lan? Mod birazcık bug'lı arkadaşlar, fark ettiyseniz. Gerçekten bayağı bir bug'lı. Buradan çıktığım gibi ışıklar sönüyor. Arkamdan gelmeye başlıyor. Tamam, buradan gideceğiz.
Hızlı geliyor bir de.
Tipe bak, sıfata bak ya. Allah'ın belası karı. It's too late. Yo, hiçbir şey için geç değil. Kurtulur kaçarım buradan.
Her şey için çok mu geç diyor.
Hangi yol dedi? Bu yol abi. Sağ. Doğru yol bulmuşum.
Bir de osuruyor arkadaşlar her zaman yeşil yeşil şeyler.
Ba- baksanız her yere osuruklarını bırakmış. Nereye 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 nereye?
Osuruklarını takip ediyor. Ya.
Aa.
Atla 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 atla.
İyi ölmedik.
Oradan gitmeyecekti.
Aa, yanlış yere girdim.
Özür dilerim, özür dilerim.
Ben oradan gitmeyecektim dedi sen oraya gittikten sonra.
Feeling lost. Kaybettiğini mi hissediyor? Kaybettiğini hissediyor musun diyor. Yo, hissetmiyorum.
Hayır.
Kazanacağım ki mal.
Ben de hayır dedim.
Mal seni. Mal seni sen.
Yok, yolu kaybettiğini hissettim bu diyor.
Yo, ben kaybetmem ki, ben her zaman kazanırım. Az sana, az sana sen beni yakalamazsın.
<laughs> O bir daha asansöre girseydi ölürdük.
Az sana giremez ki o asansör.
Ya biz en alttayız.
Aşkım zaten dört kişi oynuyor. Biz de hepsini geçeceğiz şimdi.
Ha yok, en altta değiliz. Oo, bir an biz girince arkadaşlar herkes girmeye başladı.
Şu şekilde, şu şekilde.
Az önce üç kişi vardı.
Bir şey aldım ama ne aldım bilmiyorum. Ne aldım lan ben?
Ben de. Ha şu.
Ne işe yarayacak o?
Yanında kitap onlar, büyülü kitap.
Ne yapacağız? Biz de buna mı büyü yapacağız?
O zehirli kadını zehirsiz yapacağız.
Ha ha ha. <laughs> Zeynep utandı.
Ne ya?
Ben böyle dalga geçince ha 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 yaptım ya. Zeynep bir şey sorabilir miyim?
Ha.
Seni sevdiğimi biliyorsun değil mi?
Evet.
Utandın mı?
Hayır.
Utandın utandın sen.
Hayır.
Utandın utandın.
Hayır.
<laughs> Agı bugu.
Utanmadım. Ben de seni seviyorum.
Agı bugu bugu.
Ya utanmadım.
Tamam tamam tamam. Niye kızıyorsun ki abi? Abiye kızılır mı ya? Arkadaşlar siz abinize kızıyor musunuz?
Abime kızdım. <laughs> Nereden çıkardım?
Utanmadım. Yaptın ya böyle. Kızmak değil mi?
Utanmadım. Ne yapayım, sinirlendim.
Şirinlik, hiç şirinlik yapmaya çalışma, kızdın abin.
Sinirlendim.
Hiç şirinlik yapma, kızdın bana bir kere.
<coughs> Sinirlendim. Sen beni sinirlendirdin.
Kes lan. Kes tatavayı.
Ya. <laughs> Gerçek biliyorum ya. Acaba neden öyle yaptın?
Bilmiyorum ki. <laughs>
Aa, ölmedik. Az önce
Senin abin gizli bir üstad Zeynep.
ya bir şey diyeceğim, biz burayı biliyorduk. Çünkü az önce girerken gösterdi.
Allah nereye? Girerken.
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 Aynen. Girerken. Girer.
Abi şimdi size taktik vermiştim.
Nasıl bir taktik?
O yukarıdaki şey gelince bekleyeceksin, o gidecek.
Aşkım gitmiyor gitmiyor. Keşke gitse.
Ya o bombayı niye alıyorsun? İyi ki almışsın.
Sen abine oyun mu öğretiyorsun acaba?
Orada da bomba var.
Ha, her yerde var. Aa, zıplamıyor. Çünkü az önce zıplamayı denedim. Kafayım, kafam koptu lan.
Biz yine zıplamaydı lan. Aa.
Zıplamıyor arkadaşlar burada. Kafama bak, kafam. Kafam triplere girdi arkadaşlar. Zıplamak yoksa tamam, okey. Bir tane bomba neyine yetmiyor ki anlamadım. O kapıyı kırmak için bir tane bomba yeter de artar.
Bomba zaten bir tanesi bin güç.
Bin güç.
Ne bin, bin tane. Ha.
Zaman izimizi ikimizi siler.
Bir siler.
Kiminin acısı kalır, anıları gider. Daha gençsin ah, gülüp oyuna sen. Son durağın benim evim olsun.
Orada da var. Üç bomba lazım bize.
Lazım mı üç bomba?
Taksimu Nuri Babacığım. Nuri Babacığım.
Bir şey diyeyim mi? Senden bir şey tahmin etme. Onunla üç patladı, patladığında nine gelecek diyecektim de gelmedi.
Pakla. Biz ninenin içinden geçeriz aşkım ya. Sen rahatına bak.
Kılıçla bir saplarız.
Yanlış yere mi gittim gene?
Evet.
Ben biraz salak mıyım acaba bugün sanki?
Neyse.
Birazcık eşek gibi hissediyorum kendimi.
Aa!
Hiç korkmadım. Zeynep, Zeynep gibi korkak bir çocuk muyum ben? Zeynep korkan tek arkadaş.
Korkan elleri titreşen bendim.
Yo, şu an hiçbir yerim titremedi.
Korkunca elleri titreyen bendim.
Şu an hiçbir yerim titremedi ama.
Ama korkmadım çünkü. E bu kendi get.
As yanlış yere. Yanlış yola girdik. Zaman izimizi ikimizi siler.
O seni dinlemezse o ellerini göreceğim.
Kiminin acısı kalır, anıları gider.
Yalnız korku herkeste olan bir şey arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, korkmuyorum diyen yalan söylüyordur. Korkar insan, her insan korkar, iyikidir. Gelme lan, gelme. Pislik karı. Tipine tövbe. Pissin işte, sevmedim, beğenmedim seni.
Gelmiyor, gelmiyor o hız ne?
Ne diyorsun lan?
Gelmiyor o hız ne diyorum. O yıkılıyor muydu?
Hangisi?
O şey az önce arkadaki şey.
Yok aşkım, ne yıkılması? Mesela neden böyle bir yerdeyiz arkadaşlar?
Ay niye animasyon koyarsın ki böyle?
Vallahi kapı açıldıysa açıldı yani. Boş, niye bizi yoruyorsun?
E gider göreceğiz zaten, kor değiliz.
Ne yapacağım buradan? Ha, eski yolda inip. Tamam, şu şekilde.
Cana bak artık burada bazen beni dinle.
Hayır. Ben seni dinlemek istemiyorum.
Ama beni dinlemeyince de yarı çakılıyorsun.
Yok, çakılmam, çakılmam.
Çakılıyorsun.
Çakılmam, çakılmam.
Çakılıyorsun.
Çakılmam ama.
<laughs> Çakılıyorsun. Bir şey diyeceğim.
Çakılmam ama.
Şey kapıya bak. Kapı neredeyse oraya gitmeye çalış.
Allah Allah. Vallahi mı kız?
<laughs>
Ee, ee.
He, oraya git.
Zaman izimizi ikimizi siler.
Biz eziler.
Zeynep de şarkıyı bilmiyor, yalandan söylüyor. O kutuyu almayacağım.
Senden öğrendim.
Kutuyu almayacağım arkadaşlar. Gereksiz. Gerek yok. Hiç gerek yok.
Gereksiz.
Ya sen de gereksizsin. Aa, o şey Squid Game.
Squid, Squid Game.
Tamam, yanlış yer. Demek ki oradan düz devam edecekmişim. Tamam, ilk ikisi sağ.
Bak sonda değişeceksin.
İlk ikisi sağda.
Hepsi sağ. Hepsi sağ değil.
<laughs> Yalancı ya. Abi kandırıyor kandırıyor. üçe kadar sağ. bir, iki, üç, sol, sağ. Ha tamam. Bu üçü de sol muhtemelen.
Aynen. Üç, altı tane mi var ya?
Tahminlerime göre öyle. Aynen öyle. Sadece altı tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Beş, altı.
Ah! O da sağdaymış.
Altı. Evet.
İlk üç sağ.
Arkadaşlar bazen Squid Game'de şey yapıyorlar. Ee,
Zeynep de Squid Game izlemiş gibi.
e, biliyorum.
İzlemedin bile, nereden?
İzledim.
İzlemedin.
İzledim.
İzlemene izin vermem senin öyle bir diziyi ben.
İzlemedim ama herkes e, Squid Game'in çıktığı zaman herkes gösteriyordu. Oradan biliyorum.
Ne, ne varmış Squid Game'de, hadi bakalım.
Squid Game'de ilk önce şey yapıyorlar.
Ne yapıyorlar?
E, Wakona kochi piyasumida.
Allah'ım, Allah'ım. Yerim ben bugün.
Öldüm öldüm.
Ben niye hala yanıyorum ya? Düzeleyim.
Yani ya. <laughs> Arkadaşlar sonra şey kurabiye kırmaca yapıyorlar. Sonra da şey yapıyorlar. Ee, böyle bir şey e, işte böyle ta, e, merdivenlerden şeyler koyuyorlar. Sudan kaçmaya çalışıyor. Al o kitabı al.
Ya e, ne yapacağım lan kitabı? Hadi. Aa, zıplamadı.
Görürsün kesin sonunda bir kapı olacak. O kapıyı açamayacaksın.
Hiç umurumda değil. I don't care.
Aç onu.
Yok, aç almayacağım.
Yo.
Kudur.
Yeter. Oo, ayağının dibi değdi. <laughs> Ya ben ne yaptım? Ayağının dibi değdi.
Ağla.
Ya al şu kitabı al.
Kes. Almayacağım dedim bir kere. I told you I don't give. Oh my god. Bura nere lan? Aha, geldik mi lan?
Ha.
Çıkıyoruz mu lan?
Bence çıkmıyoruz. Biraz daha hızlanacağız.
Hiçbir şey görmüyorum ki.
Yarasalar var.
Zeynep, görüyor musun bir şey?
Evet.
Ben görmüyorum.
Atla.
Öldüm.
Atlamayacaktın. Ben dedim sana atlamayacaksın diye.
Ya nereye gideceğim? Aynen Zeynep, sus bir. Ben göremiyorum. Görüyor musun?
Evet görüyorum.
Fall damage. Dikkat et diyor. Yüksekten düşersen canın acıyabilir diyor. E tamam da kardeş.
Sonra e.
Aa, nasıl söylüyorum lan? Çok saçma. It's It's bullshit yani şu an bildiğin.
Bir de hiç ışık yok. O ne demek?
Saçmalık yani. Ben hiçbir şey görmüyorum. Hiçbir şekilde hiçbir şey görmüyorum. Şöyle atlasam.
Oraya atlayacak. Aa.
Ha, ölmedim. Saçmalığa bak. Daha az önce daha aşağıdan atladım, öldüm. Şu an ölmedim.
Dikkat et. <coughs> Oyunun bug'ını bulduk.
Yere git lan koca karı.
Geliyor.
Oo!
İyi oldu.
Geberdi.
İyi oldu.
Boku çıktı.
Library ne demek?
Kütüphane. E ben ne yapacağım şu an? Amacım ne?
Karşıya geçmek. Aa, oyunu mu bitirdik?
Bilmiyorum ki.
Yok. Bitirmedik.
Geri mi gireceğim içeri?
Evet.
Evet, geri gireceğim içeri. Tamam.
Bak çünkü arkadaşlar ben bitirmediğimi sağ üstten anladım.
yirmi üç var daha.
Evet.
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 Arkadaşlar sanırım yirmi üç biraz zor çünkü yirmi üçte takılmış arkadaş.
yirmi üç son muhtemelen. Zor değil. Zaman izimizi ikimizi.
İşte sonlar her zaman zor oluyor.
Ee bitmiyor Zeynoş'um.
E belki başka yerlerden var.
Arkadaşlar bu konu hakkında fikir olan var mı?
Library, library. E. <laughs>
Biz, biz bitti diyelim o zaman. Yapacak bir şey var mı?
Yok.
Yani yapacak bir şeyimiz yok.
Acaba o şey e, yirmi iki bire nasıl geçmiş? Sorsana. İkisi de aynı yerde.
Hayır, Ece şu an orada bug'da, bak şuradaki Ece.
Hayır.
Bak şuradaki.
Ece mi?
Evet, şurada koşan Ece. Neyse boşver ya.
E o zaman biz Evet.
Biz bitirdik zaten.
Evet arkadaşlar, korkutucu bir videonun daha sonuna geldik.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuz hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Hoşunuza ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.